Bu son videolarda hepsinin kapaklarında ben varım herhalde. PUBG Mobile 2020 özel videosu pazar günü sizlerle 5000 like demiş. Tamam. Ben şimdi beğenimi atayım abi.
Oradan çıkamazsın demiş.
Abi.
Efendim?
3-4 kişi sizin oraya atladı abi.
DP var işte. Ah! Çok iğrenç bir şey bu.
Lan. Yapma be.
Gitti kildiler orada.
Abi
Ya zıplar dedim, zıplamadı biliyor musun?
Hadi. Orada bombaya bayıltıyorum. Hepsi ölüyor galiba.
Oha!
Onu da atıyordu buraya bir yere.
Hepsini Aldım.
Atmamışım.
Çok iyi.
Almadım. Daha adam var. Aynen onu anlamadım ben. Bak. Şimdi. Bir dakika. Bak. Adam bayıltıyorum. Tamam mı?
Hadi be.
Terasan diye birini bayıltıyorum ben.
Aha.
33'lü bir adam ölüyor.
Oha. Oha. Hepsini aldım.
Ama Terasan ölmüyor. Çok garip bir olay oluyor burada.
Almadım.
Gerçekten Çözemedim bunu.
Daha adam var.
O bizim Arapsa var.
Geliyor.
Özel harekat.
İşte geliyor. Özel harekat.
Bu mermi niye bu ölmedi sizce burada? Neden ölmedi? Ben merak ediyorum. Bu kadar mermiyi yiyip nasıl ölmeyebilir ki? Body bile atsa ölmüş olması lazım oğlum. Bak kaç tane atış atıyor. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. %10'dan hesaplasan %10. %10 mu vuruyor bir mermi? Kaç vuruyor anasını satayım body vurunca? Ve kafa böyle. Yani kafasına atmak zorundasın. Topuğunu vuramazsın abi. Yani göbeğini vuramazsın. Ayağını vurursun top göbeğini falan vuramazsın yani, anladın?
Artist bana bak, A mı B mi C mi? Oğlum A mı B mi C mi E ne?
Ben biliyorum işte Z.
Senin ben dalağını.
Çok iyi ya.
Oğlum bir şey yok. Ben bir tahmin yarışması yapıyorum şu anda. A, B, C birini söyle.
Tamam. A, B, C.
Allah'a
<laughs> Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Ben bu çocuğu ekliyorum abi, çok iyi. <laughs> Çok iyi. Bir dakika. Bir. <laughs> Ekleyeceğim bir artist, dur. Ne bu çocuğun diki? <laughs> Böyle çocuklar seviyorum. <laughs> Sıkıntılı. Benim de çocukluğum sıkıntılıydı. Oğlum niye <laughs> kız resmi var? Bu o mu? Bu o çocuk mu? <laughs> Evet. Diye böyle bir şey. <laughs> Neden böyle bir şey? Bak Royal Pass'ı da almamış çocuğa ya. Dur ekledim mi bu çocuğu? <laughs> Çok iyi.
Bir tahmin yarışması yapıyorum şu anda. A, B, C birini söyle.
Tamam. A, B, C.
Allah'a emanet ol, kendine çok iyi davran.
<laughs>
Görüşmek dileğiyle, bay bay.
Gerçekten çok iyi.
Oha, çatılardan adamlar atlıyor.
O ne lan?
Oy. Nasıl yani? O nasıl silah tutuş lan? Çarpılmış gibi. Onu da bitiriyorlar. Canı çok sıkıldı.
Şunu başta söyleyeyim. Bu videoda öyle seneye görüşürüz gibi şakalar duymayacaksınız. Yeterince yapılmıştır zaten. Kendinize çok iyi bakın. Seneye görüşürüz arkadaşlar.
Kardeşim, where are you from?
I from Palestine.
Evet. İngilizce.
I from
We can do this bro, okay? Let's go. Ice. Ice. Daha ne demekti lan İngilizce'de? Daha.
Bilmiyor.
Dön dön dön, giremeyiz buradan, giremeyiz. Lan! Dön dön dön, giremeyiz. Lan!
Tepeye atamayacağım ki. Tepeye attım.
Kendini yakacak. Ufak tefek bug'lar var ya.
Güzel,
Ufak tefek değil, bayağı bug aslında.
Kocaman bir alkış alabilir miyiz Molotov'a?
Şimdi ismin nedir? Melisa. Melisa. Sen bizi tanıyor musun Melisa?
Hayır.
Ya tanımıyor ama ya, tanımıyor ya. Hemen ya Nonolive'a geliyorsun Egoist Pati diye ya YouTube'a Egoist Pati yazıyorsun. Sen <laughs> ben Noel Baba olmayacağım abi. Ben geyik olacağım. Bana binsinler ana.
Geliyorum.
Gel gel koruyor.
<laughs> Oğlum adam bana.
9 dakika kaldı çekilişe. Bilginiz olsun. 9 dakika kaldı.
Apollo bir tehdit var orada. Dikkat et.
Nasıl
bir dakika?
Yıkılabilir.
Şunu bir Insta'ya atabilir miyim? Aynen şu an tamam. Devam ki. Agalarla devam.
Bilmiyorum ben de Allah botçu olması lazım ama.
İlk defa yıkılmayız kanka. Hayallerimiz.
Ne abi o?
A few moments later.
Bunu kim kurdu buraya ya?
Abi buraya tuzak atmışlar.
İnanılmaz ya. Aracımızdan da olduk ya.
Tam köşeye
Araba geldi. Ay!
Oy. Çok iyi attı ama. Sakin ol, beyinde soktum.
Yapacağım. Bunu yapmadan girmiyorum içeriye. Kendime challenge. Tamam.
Bir kağıt var.
Çok fazla sıkıntılı bir olay.
Memişko'yu mıncırırım ben. Memişko istiyorum.
Memişko'yu mıncırım dedi ve Memişko istiyormuş. Bakalım Memişko'da ne varmış? Royal Pass varmış. Royal Pass varmış. Royal Pass varmış. Talha'cığım. Kardeşim sen...
Memişko.
Çok hilesi olması ihtimali çok yüksek.
Pass varmış. Royal Pass varmış. Talha'cığım. Kardeşim sen...
Yazık kafana.
Uçak hilesi olması ihtimali çok yüksek. Severli genelde uçağın sonuna atar ve burada böyle garip garip yerlere pikliyor falan. Bir tane daha. <laughs>
Oo.
Nasıl?
Oo. Giderken bandaj basanı ilk defa gördüm. Gerçekten. Giderken bandaj basanı ilk defa gördüm.
Aa, bir şey diyeceğim. Kanka.
Çok güzel. Ne ne yapmış yapacağını.
Bilirdim böyle bir şey.
Güzel güzel şey var abi, kurgu güzel. Kurgulamayı güzel yapmış.
Bir sessizlik çöktü.
Aynen.
Bırakın lan beni.
Abi herkes bir şeyler buldu.
Hadi be.
Lütfen. 12 puanı var zaten, siz ekranda göreceksiniz kime ne kadar puan topladığını. Diğer kutumu açıp bak.
Ama yani böyle bir şey olmaz ki ya. Normalde açsan çıkmaz bu yani. Çıkmaz.
Dohama bot mu?
Al sana İsrail pezevenk.
Bir onlu sizin için vuruyorum.
Burayı bir daha alabilir miyim?
Al sana İsrail pezevenk.
Dur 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 bekle.
Al sana İsrail pezevenk. Al sana İsrail. Al sana İsrail pezevenk. Al sana İsrail pezevenk. Al sana İsrail pezevenk. Al sana İsrail pezevenk. Al sana İsrail pezevenk.
Yavşak ya, çok iyi. Kral mısın lan?
Sizin için vuruyorum. Hadi bismillah. Allah'ım çok güzel.
Abi bunu arka arkaya çıktı değil mi bir seride?
Ne? Ha?
<laughs>
Caner? Ne oldu? Bak.
Ben bunu daha önce izlediğim gibi ya. Daha önceki bir edit kanalı kurdu. Yasin kullandı herhalde.
Geçtikten sonra gerçekten devamı kolay oluyor. Bu gibi videoların devamı için, challenge'ların devamı gelsin istiyorsan anan. Her neyse <laughs> kesinlikle birer like atmayı ve abone olmayı unutmayın dostlar.
Şurada. En son taşın orada zıplıyordu ya.
Ah! Kanka bu yukarıdan gelen kesin ha.
Beyler.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk derken bile böyle bir boğazım düğümlendi. Kurumuş boğazım bekliyorlar yol hazırlığı ona.
Bomba mı?
Ananı s**.
Gerizekalı.
Anam çok korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Oh, altıma sıçtım.
Heyecanlı bir mod.
Oha ki 12.300 olduk. Hoş geldin arkadaşlar bu arada.
Ben bu işi yapıyorum dostum.
Arkadaşlar hazır gelmişken tekrardan diyorum. Bakın hatırlatayım size, söyleyeyim, ondan sonra şey olmasın. Şurada mesela bir kısa link var. Benim YouTube videolarımda açıklama ve sabitlediğim yorumlarında bulabilirsiniz. Ama bu linkte tıkladığınızda bir de 50.000 TL'lik ayrı bir çekiliş var. Ona da katılmayı kesin ve kesin unutmayın. Söyleyeyim. Bu kadar yani, bunu bir söyleyeyim de ondan sonra söylemeyin deyince beni dövüyorsunuz abi. Beni OBS Studio açılmış. Bu kadar geç açıldı bu. Neyse.
BBS Ali Allah Allah bir kardeşim.
Bak bir tane daha var.
Memo sen mi vurdun?
Kanka ben vurdum onu.
Ben Red Zone'a düştü zannettim ha.
Benim bilgisayar kasıyor şu an anlamadım şekilde.
Lan, Ha Red Zone aldı kilimi. Ya verdi.
Ne şey?
Hayda. Beni al, beni al. Beni al, beni al. Dönmemişler değil mi bunlar? Ben anlamadım.
Lan beni alın, beni Ya oğlum, Beni kes de öyle gitme.
Sıkıyorsun adam, adamlar dönmüyor ya. 69 tane Clover için çok teşekkür ederim Diva. Çok çok sağ olasın. Özlem Ozi teşekkür ederim. Şebnem teşekkürler.
Mamma mia.
Orhancı'yı teşekkür ederim.
Bot değilmiş
Başka Mehmet çok teşekkür ederim Clover'lar için.
Sen nasıl öldün lan burada?
Oktayhan, teşekkürler.
Hava atıyor lan kesin ama hocam. <laughs> Kesin ama. Ya hile değil bu. İyi oynayan birisi. Bir tavayı da izlemiş olduk dostlar. Abu Başar mı lan bu acaba? Gerçekten merak ediyorum bu arada.
Olabilir, onun öyle bir fantazisi var.
AVM'n geliyor kardeşim. Lan kim vurdu lan onu?
Ya Yunus niye vuruyorsun?
Ya Sen var ya.
Nonolive şu an donuyor biliyor musunuz?
Dur bakayım kaç puan geldi? Kaç puan için yaptın söyle. Söyle Apollo.
Ne ben mi? Kanka ben yerde değil miydim ya?
Daha ya sol üstte bakar mısın kardeşim?
Ama lütfen ya.
11 var bende. Sizde kaç var?
Ne? Bende 6 var.
Kit. Güzel.
Kit mi? Bende 3.
Mal mı bu çocuk ya? 11 tane kit nasıl bulabilirim ya?
10 pardon 10.
Allah'ım bismillahirrahmanirrahim bu çocuk.
Bunun çatısı. Ha gördüm, yanıyor abi.
Yandı.
Ha, okey.
Son bir 5 saniye kaldı. Şunun bir olayına bakalım. Devam ki.
M24 mü Kar 98 mi? Seri yaz. Kar 98 diyenler 1, M24 diyenler 2, ikisini de alma diyenler 3.
Kıyamam ya.
Çok güzel. Çok güzel. Lan buradaymış adam.
Manyağa bak ya.
Çalışıyor.
Bizim baliciyi daha bana tava atmaya çalışan.
Hislerimizde yanılmıyoruz kardeşim.
Bu arada gerçekten 996 vs çok zevkliydi. Çanta atmayın lütfen, çanta atmanızı istemiyorum abi.
Bir ara paylaşayım.
Ne linki ya?
Diyorum bir AVM
Kanka Link var mı peki?
ha.
Bir ara paylaşayım kanka.
Abi alana girelim, alana. Bende mermi kalmadı ya.
Nasıl düşmedin?
Aa, yelek var.
Abi nasıl düşmüyorsun?
Yok, devam.
Devam.
Abi o adam ölmek bilmedi.
Bak Bak chatte de yazdılar.
alan da yedi ya.
Adam Çaycı Hüseyin, yemin ediyorum. Ölüp ölüp dirildi ya.
Ve bizden bir quick kazanacak.
Güzel müzikler.
Yat aşağı abi.
Buradaki teşekkür ediyoruz son iki saniyeyi bize bıraktığın için de. Abi şuradaki şu fight var ya, hayatımda video birinci oldum bilmiyorum. Oldum galiba. Çok zorlu maçlardan bir tanesiydi. Çok ciddi anlamda söylüyorum size ya. Çok değişiktiler bunlar. Gerçekten çok değişiktiler. Birisi bot taklidi yapıyordu. Ben gittiğimde bir tanesi çok profesyonelce oynuyordu. Sağdan ayrı bir adam çıktı. Bitti dedim, bir adam daha çıktı. Çok değişik bir senaryoydu burası.
Yat aşağı abi.
One Man Squad ya. One Man Squad candır abi. Sen sondaki jesti beğenmedim değil ha. Ulan Nervyly, ulan Nervyly. Güzel güzel güzel. Gayet güzel.